Aşırı kilolu ve şişmanlıktan muzdarip olan sadece bizler değiliz. Hayvanlar da bunu çekiyor. Ama bunun bütün sebebi bizleriz. Onları evcilleştirerek yiyecek ve egzersize kötü alışkanlıklar kazandırdık. Onların sağlığını ciddi şekilde etkiledik. İngiltere'de de sorun açıkça ciddidir ve bu yüzden evcil hayvanların ideal kiloya ulaşmasına yardımcı olmak için Pet Fit Club adında bir kulüp yaratılmıştır. Yine parayla alınan kiloları parayla kaybettiren bir merkez. Size bu listemizde 10 obez hayvanın yeni zayıflamış halini göstereceğiz. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu sevimli arkadaş egzersiz programına başladığında 82.2 kilogram ağırlığındaydı ve bir yıl sonra 69.7 kilograma düşmeyi başardı. İlk kilosunun %15.7'sini kaybetti. Ufak boylu ve kısa bacaklı bir köpek olan Duke, aşırı kilo yüzünden yürümekte oldukça zorlanıyordu. Programa katılıp 5 kilogram kaybedince hayatı daha da güzelleşti. İdeal kilosundan 2 kat daha ağırdı bu sevimli köpek. Toplamda 20,5 kilogram geliyordu. Kampta 6 ay tedaviden sonra 14 kilo verdikten sonra gayet sağlıklı yaşamaya devam ediyor. Aşırı yemekten dolayı 11.2 kilogram ağırlığına ulaştı Gemma. Bacaklarının kısa olmasından dolayı acilen kilo vermesi gerekiyordu. Yoksa yürüme yetisini kaybedecekti. 3 aylık tedavisiyle ideal kıvamına ulaştı. Fuggle başlangıçta 58 kilogram ağırlığındaydı. 6 ayda 10 kilo vermeyi başardı. Gerçekten de şampiyon bir köpek. Bir bulldog için ideal kilo 20 kilogramdır. Ama Daisy tam tamına 40 kilogram gelmekteydi. Acilen tedavi yapılmaz ise aşırı obezden ölecekti ve tedavisi başarıyla geçti. Şu anda 21 kilogram. Kara kedi Baykos ise ideal ağırlığının 2 katı ağırlığına ulaştı. Hızlı bir zayıflama ile şimdi 5 kilo ağırlığında. 64 kilogramlık dev köpek Blobby. Solunumda problemler yaşıyordu. Tedavi ile 10,5 kilogram vermeyi başardı. Küçük köpek 40 kilo ağırlığındaydı. Bir yıl içinde 27 kilo vermeyi başardı. Ama hala 10 kilogram daha vermesi gerekiyor. 61 kiloluk obez köpek 14 kilo kaybedince hayli değişti. Şimdi sağlıklı ve mutlu. Sizin de çevrenizde sağlığını kaybetmiş obez hayvanlar var mı? Biliyorsunuz obez olunca biraz daha komik oluyor. Daha da sevimli oluyor. Eğer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.